Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Struga'nın son dönemde istikrarlı bir performansa sahip olduğunu söyleyebiliriz, ancak karşılaştığı güçlü takımlar karşısında zorlandığını görüyoruz. Öte yandan, S. Bratislava'nın son maçlardaki gol yollarındaki etkinliği dikkat çekici ancak savunma hattında kritik hatalar yaptığını görüyoruz. Bu maç, her iki takımın da skor üretebileceği bir maç olarak öngörülüyor. Struga'nın ev sahibi avantajı olmasına rağmense, Bratislava'nın bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz. Gol yollarındaki etkili performansları nedeniyle maçta bol gol izleyebiliriz. Tahmin MS2 Win, 1.5 üst oran 1.83.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.